E, komşunu koronadan koru diye bir kampanya başlatacağız. Sosyal dayanışmayı arttıran bir şekilde İstanbul'da koronadan en az etkilenim olacak şekilde süreci hep birlikte yürüteceğiz. Mutlaka ve mutlaka bizler risk altında olan, yayma potansiyeli olan kişilerin evlerinde kalmalarını hep birlikte sağlayacağız.
Evlerinin dezenfekte edilmesi konusunda çok fazla istek geliyor.
Vatandaşlarımızın sorunlarını, taleplerini inceliyoruz sürekli.
Dezenfekte çalışmalarımız devam ediyor.
Canan Hanım, bu konuda yapacağımız bilim kurulunun önerilerine dikkat etmek. Yani arkadaşlarımız da gittikleri yerde, kaldıkları ortamda e, bu önerileri bir şekliyle hem dillendirecekler hem de bu önerilere uyulması gerektiğini <clears throat> söyleyecekler. Halkı paniğe sevk etmeden olan gelişmeleri izlemek. Ekonomik olarak bir e, derinleşen kriz var. E, bu konuda ne tür önlemler alınması gerektiğini kamuoyuyla paylaşmak. E, o çerçevede arkadaşlar e, belli bir sükunet içinde kendi hem özel yaşamımızda hem de vatandaşlarla bir araya geldiğimizde o kurallara uyulması gerektiğini bir şekilde aktaracaklar. Üzerinde duracağımız temel nokta bu.
Ee, İstanbul'da otuz dokuz ilçemizde de kriz eylem planımızı hazırlamış bir şekilde ilçelerimizde hiçbir kaygıya mahal vermeden İstanbul halkının hem güvenini e, tesis eder bir şekilde hem de yapılması gerekenleri bilim kurulundan e, ve bizlerin kendi içimizdeki değerlendirmeleriyle bir planlayarak o süreçte bütün ilçelerimizde örgütlerimizle birlikte e, panik yok ama tedbir var diyerek e, yapmaya devam ediyoruz. Bu konuda da bütün ilçelerimiz bütün önlemlerini almış halde e, bu süreci İstanbul'da en e, olabilecek en iyi şekilde atlatabilme adına üzerine düşeni yapacaktır diyorum efendim.
E, hepimiz görevimizin bilincinde hareket ediyoruz zaten. Öyle davranmak zorundayız. E, bir kriz dönemi yaşanıyor. E, yaşanan kriz dönemini de umarım en sağlıklı şekilde atlatırız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.